Evet. Bu video FNAF videosundan 5 saniye sonra çekilmiş. 5 saniye ne ya? 2 dakika sonra başlanmıştır. Evet, bugün DLS oynuyoruz eski zamanlardaki gibi. Ve Tottenham'a bir zımbalayalım. Kulaklığı çıkaracağım. Kulaklığı kapattık. Şu anda oyunun sesi normal gelmesi lazım. Ama kulaklıyken çok mu açmışım ben kulaklıktayken? Hocam çekti ananı. Bekleyin şimdi. Oyun ayarları. Ses. Siktir yorumcu. Kapandı, tamam. SFX sesleri. Oyun olmazsa olması. Bellingham attı. Ay, neyse ama. Baskı. Bam bam bam. Ah be, orada yavaş pas attık. Kefo dedim yanlışlıkla kötü diyeceğime. Hayır, kef kaldı. Kefo da diyemedim. Kef bir şeyler dedim kötü diyeceğim yere. Kylian Mbappe. Ay. Eski zamanlardaki gibi soruyor mu? Yok be, o kadro. O kadro başka bir zaman olmuyor artık. O yok artık o kadro. Yok artık öyle bir kadro, anlıyor musun? Bitti. Ama Mbappe çekiyor. <laughs> O kadro çok güzeldi be. Hayatımın en iyi kadrosuydu. Yani iyilik olarak bakarsan buydu ama benim en sevdiğim kadrom oydu ya. Rodrigo ile şey çıktı an. Yok ya. Rodrigo ile Dembele bile yoktu ya. Grimaldo, Immobile vardı. O zaman ben kadromu çok seviyordum. Hocam Bellingham free kick geri geldi mi? 30 metre Tottenham'a. Tabii geldi. Ay! Bellingham 30 metreden çok yakın. Yani metre olarak çok yakın değil. Gol çok yakındı.
Bellingham eskisi gibi free kick atamıyor. Grimaldo ne free kick atardı. O free kick'i şu anda aklıma geldi. Sıfır neredeyse. Hatta neredeyse değil, direkt şansımıza sıfırdan resmen. 10 dereceyle falan kaleye kaymışlardı. Immobile'mi sakatlamışlardı. Ben de fena sinirlenmiştim. Oradan bir vurmuştum. Tak. Tam 90'dan. Mis gibi goldü be. Eski zamanlar özletmeyin. Hadi doğru düzgün maçımızı yapalım artık. Yapalım. Marquinhos pasa bak. Pasa bak. Bekle. Paslaşma şimdi gelecek. At pasa. At pası. Almazsan ben alırım. İyi izle. İyi izle. Tank. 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 Abi. Biraz hatalı oldu pas. Şerefsiz ya. Oyuncuların içinden geçiyor ya. Tank. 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 Şöyle hocam çat. Oo. Oo. Ne oldu oradan? <laughs> Keşke free kick verseydi ya. Free kick'ten daha güzel video golü çıkardı hani. 27 metre free kick shot. Orada bak Mbappe mal alanda yerdeyken takıldı. <gasps> Van de Ven gitti. Woohoo! Mickey Van de Ven. Şerefsiz sige. Kayılır mı lan öyle? Adam olacaksın. Şimdi de asla foul yapmayacaklar artık kırmızı yedikleri için. O siktir Bissouma bence. Yok bence. Of. Vini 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 Vili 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 Vini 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 Vili Mbappe. Kaleci bunu nasıl yedi lan? Oğlum hayatımda attığım en yavaş şut falandı ya. La yanlışlıkla bir tık takıldık lan. Bir tık lan. Kaçla gitmiş? 24 metreden 60'la gitmiş lan. Oğlum onu ben bile olsam tutardım lan kaleci. 60 kilometre hızlı oğlum. Şuna bak bak şimdi. Hıza bak şimdi. Bundan hıza bak bir de. Oo! Hoca ne yapıyor buna? Hoppa. Görseydik o arayı. Mis oldu. O 60 diye. Ananın nikahı. Bu da 70-80'de bunu çıkardı ama.
Hop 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 hop. Ananı öpeyim. İkinci yer oldu. Tamam diyelim hocam. Sonsuza dek inşallah topluma maç yapmayacağız. Ana internetin yok diyor artık, anladım diyor ben senin internetin olmadığını. Şerefsiz ya. Bir daha gireceğiz. Ama bekle. Bir şey dedi bize orada sanki. Sanki çevrim dışı oyna. Gösteri maçı yapalım bari. Of. Alkmaar. Şimdi bunları bir saplayalım bakalım da. Of oğlum kaleci onu nasıl tutamadı ya? 60 kilometreydi vallahi bak. Sinirim bozuldu lan. Tutsana lan. Muhammed Salah. Yarı bak doldurdum. Şimdi kaç kilometre? Ama mükemmeldi Salah. Chelsea attığı gol var ya, onun biraz daha uzak ve biraz daha köşeden olmayan hali. Yok hatta aynı yer lan neredeyse. 70 kilometre mi? Ama bu da en az 90 kilometre. Hoppa. O nasıl 60 kilometre o zaman? Uf, Mbappe. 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 Ne çıktı oğlum o aradan? Bekle iyi izle. Şok şok. Uf. Aha. Aha. Bam. Hadi bir indiremedik. Aha, Mbappe. Direkt. Ama Erling Haaland bitirecek. Erling Haaland bitirdi. Erling Haaland'a pas geldi. Rakip takımdan. Mbappe'ye gelmedi pas. Şimdi Marquinhos indirdi. Erling Haaland. Hon. Vini, Erling Haaland. Üf, ne paslaşma, ne paslaşma. Hocam ne diyorsun be? Messi mi Ronaldo musun be? Of, bir frikik golü atsak daha mis gibi olacak. Adamlar tutamıyor ki beni. 20 metreden. Nasıl 70 lan bu, ama biraz yavaş yavaş 70 olur. Yine 75 falan lan bu. Oğlum bak o 60.
Muhammed Salah Terminator modu açtı. Adam Terminator modu açtı. Muhammed Salah sen attın diye biz de daha köşeden attı neredeyse. Sen attın diye havalanma, biz de atabiliyoruz dedi resmen ve kaleci olduğu yerde zıpladı. O kadar fena vurdu ki. Huh. Abim bir free kick ya. Allah aşkına free kick ya. Free kick, free kick. Free free. Şimdi Mbappe'ye ver topu bakalım. İki çalım hareketi yapsın Mbappe de foul yapsınlar. Bum bum bum. Of Mbappe şu bir. Mbappe şu iki diyor. Allah, Mbappe çalımlayamadı. Abi ben foul istiyorum. Foul. Free kick yapın. Abi ne güzel free kick yapıyordum işte. Yapma. Az daha yani yapıyordum. Öyle yapmaya devam ettim. Üf. Abi ya. SG. Pas atmayı bilmiyorum. Heh, bak sen de böyle yap. Bak benim oyunum kaydı. İntikam alın, intikam. Azıcık arkadaşlarınızın intikamını alın. Uf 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 uf. Erling Haaland gidiyor. Bak uf, mis gibi gol pozisyonu bak. Atacağım bak. Kay işte. Biraz daha iyi kay. Abi iyi kayamıyor musun sen? Oo, hoca ne yapıyor? Uçurdu ama bu da sonu. 28 metre. Ben buraya 29 yazarım. F! F! Hayır. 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 Tek üzüldüğüm şey bu. Gol olmamasına değil, bunu üzülüyorum. Abi başlık golüydü ya. Başlık golüydü ya. 30 metre free kick zımbala Bellingham. Üf, 30 metreden 28 metre 30 metre. 30 metreden Bellingham zımbaladıydı ya. Başlığımız. 28 metrede. Hocam şurada bir böyle oynayalım bakalım. Şöyle top sürelim bakalım. Mbappe. Düzgün top sür sen de la. Adamlar faul yapsın biraz. Anne bak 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 ananın ya. Şimdi var ya şöyle bir kayarım. Şöyle şöyle bak bir kayarım amına ki.
Hoppa! Erling Haaland'dan şimdi Mbappe, Mbappe gidiyor. Mbappe gol şansı çok yüksek. Mbappe, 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 Mbappe. Ne çalımlar attı. Kay artık, sinirlenmedim mi oyuncuya? Orospu nasıl öyle aldı? Son yapar o hareketleri orada. Az önce faulü ben aldım dedi abi dedi. Hoppa. Son rakibini ipe dizdi derken. Şimdi Muhammed Salah Mbappe'yi gördü. Mbappe gol fırsatı. Mbappe gol fırsatı. Mbappe biraz uzaklaştı. Niye zıplıyorsun orospu çocuğu? Hocam hocam free kick. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Kaç metre? Of, 30 metre Bellingham zımbaladı. Başlık. Golü! Falsolu atsana lan! Ayak içi falsolu atsana ya Bellingham. Seyir zevkini bozuyor. Bellingham var ya. Free kick golü, başlık golü için seyir zevkini bozuyoruz ya. Abi Bellingham hadi. Hadi kay şurada sen de. Ananın bak kaç kere seni dondik dondik yaptım ya, artık kay ya. Hoppa şöyle bir çalım bak şöyle ananın ananın. Amına kodumun evladı. Amına. Piç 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 piç. Süre bitiyor, süre bitiyor, süre bitiyor. Mbappe. Son dakika free kick alır mıyız? Hocam ben golün derdinde miyim? Oros. Evet, maçımıza girelim. Emiliano Martinez'e çaksın bari Bellingham çakıyorsa. Zaten onu çaksaydım buna ben de o kaleciye beşlik adamla da atardım dersiniz. Bu sefer bu takımla maç yapacağız. Oo, uzun pas geçirmeyiz hocam, sakin. Hoppa Mbappe. Foul bekliyor. Mbappe. Foul foul hoca, kırmızı yapıştır. Oğlum ananın nikahı 34 metre Bellingham. Bellingham hocam 34 metre zıbandı ama. O nasıl zıbanmak? Oros. Evet hadi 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 topu ver elime. Hadi şöyle Vinicius'tan Mbappe bir foul bekliyoruz orada. Foul yapmalarını bekliyoruz. Foul bekliyoruz yani. Foul yapmalarını bekliyoruz derken yani. Foul yapsınlar diye bekliyoruz yani. Hocam hiç sıkıntı yok hocam. Ben omzundan çekmişim sadece atıp. Ananın <laughs> atacağım şimdi ama adamı. Ya yeneceğim şimdi. Ama ben yenmek istemiyorum ya. Ben Bellingham'la free kick atmak istiyorum, anlıyor musun? Sadece free kick golü.
Sadece free kickle gol atarak. Of, Mbappe. Hocam önce topa da adamın da ayağı gitti yani. Ben sana söyleyeyim yani orada bir foul. Bekle. Foul lan. Kodumunun körü. Lan siktir git. Dondurma çıkarır oğlum öyle. Bam bam bam. Uf. Muhammed Salah ne çalım be. Uf, ne çalım be Muhammed Salah. Şimdi Grimaldo pası iyidir. Şimdi Erling Haaland, Erling Haaland, Erling Haaland. Mbappe foul bekliyor Mbappe. Mbappe foul yapılmasını bekliyor. Aman kodumunu. Hayır. Gel gel gel. Hoppa öperler seni. Hız konusunda benim takıma yetişemezsiniz hiç. Yetişemezsiniz. Tabi her şey sarı olan adam, turuncu olanlar hariç. Ross da gol atıyordu hain. Abi Muhammed Salah Mbappe'nin önüne Mbappe bir tane aşırtma gol. Ama free kick dışında gol atmamız yasak dedim. Baba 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 hadi kay. Mbappe zıplarsan bir daha ananı söveceğim. Ananı söveceğim. Ya kayınca zıplamasın ya. Of. Şu an mis gibi free kick almıştık. Golümüzü atıyorduk. Abi penaltı içinde olsa hemen adam normal maçta koysa kaleciyle karşı karşıya 2-2'de hayatta zıplamaz. Burada free kick almaya çalışıyor. Zıplıyor mutluyor bir şeyler yapıyor. Bak amına koydum evladım. Hadi la bir free kick la bir free kick lan. Şöyle oynatayım mı sizi la Mbappe yani. Al al! Ya siktir git avantajını da ananı da bacını da dedeni de siksinler ya. Ya sen niye topu alıyorsun ki orospu çocuğu diyor. Asabımı sinirimi bozuyorlar orospu çocuklar. Anasını siktir ya. Siktir git ya. Sinirimi atacağım. Amına kodum, amına kodum. Al al al. Ya Çıldıracağım, bir tane free kick aldık. Onda da avantaj oynatıyoruz bu çocuğu. Hakem. Canım hakem. Uf. <laughs> Free kick, free kick. Gol atmam yasak free kick dışında ya. İddia koyduk ya şuraya. Bir kayın ya. Bir kırmızı kart bile görseniz. Serbest vuruş. 24 metre falan hiç umurumda değil metresi. Ya siktir git Bellingham, siktir git. Amına kodum, antrenmanda var ya hepsini gol atıyor. Orospu çocuğu burada anasını bile gol atamıyor. Penaltı olsa gol atamayacak. Orospu seni. Son. Amına kodum, amına kodum. Nereden? 90 dakikanın sonu mu? Tamamdır o zaman. Hadi bakalım. Uzatmalarda bir free kick gol atamazsak eğer Bellingham'ın anasını bu sefer gireceğim. O tabi foul vermeyen orospu hakemin de avantaj veren. Ya hocam. Ben kodum. Tut tut topu. Lan <laughs> ne zannedin? Amına kodumun adamından sekiyor. Taça gidiyor. Sonra taç onu alıyor. Hocam free kick. Free kick yap. <laughs> Free kick yapın hocam. Bakın. Bak. Şunu yapamıyorum. Canım arkadaşım. Amına kodumun evladı. Penaltılara gitmesin. Bak. Free kick olsun bir tane daha. Gol atacağım. Ya free kick olsun. Free kick omuz atarak topu. Alma alma. Omuz atarak alma topu. <laughs> Çıldırtma beni. Senin var ya o ananı avradını zımbalamazsam penaltıda. Bak tut şunu, dondurma. Orospu ayak seni. Seni var ya zımbalayacağım zımbalayacağım. Hı? Orospu seni. Orospu seni. Orospu seni. Bura. Orospu. O da direkt burada. O da direkt burada. O da direkt. Aynı yer. Ya siktir git ya. Bu ne? Direkt mi atıyoruz? Penaltı mı atıyoruz ya? Orospu ortaya vur amcık yok seni. Ya suyu çekiyor orospu seni.
Siktir git ya. Tutmamız lazım. Orospu çocuğu, orospu çocuğu. Anası yalamış. Ben ananı sikeyim, ananı sikeyim, tamam mı? Aston Villa. Bir daha gelsene Allah aşkına. Aston Villa gelecek mi bir daha? Bekleyin. Aston Villa'yı var ya, öpeceğim öpeceğim. Ya abi şu anda var ya. Aston Villa bir maç karşıma çıksın. Bak yemin ederim. 30 tane atacağım lan. Aston Villa karşıma çıksın. Video çekeceğim bak. Bak şerefsiz Bellingham'a bak, atamıyorum saattir değil mi? Dondurma yüzünden bunu atamadım. Bak az önceki pozisyon. Bak abi. Bak şimdi başlıyor goller atmaya. Şu bir. Ah direkt iki en azından. İki. Bak, uzak köşeye atıyorum ha bir de. Bu gol olmadı. Bu mal gibi vurdu çünkü. Bunun hayatta olma şansı yok. Bak abi verdi pozisyona bak. Bekle 2 saniye bak Bellingham nasıl vuruyor bakacağım. Göstereceğim. Pozisyonu at ya bok gibi. Abi mal mısın? Nereden pozisyon atıyorsun ya? Niye bu barajı etmiyor ya? Çıldıracağım bak ama. Anne duyuyorum seni. Tamam anne anladık. Aa, neymişsin? Bellingham'ın anasını avradısını öpeceğim şimdi bak. 3 tane üst üste atıyorum bak şimdi. İlk attığım anda 3 tane üst üste geliyor. 1. 2 kere de buradan atılmaz ama yani. 1. Bak bak. Maçta şunları atsa sinir krizi geçirmeyeceğim şu Bellingham'a. Mis gibi bak. Bellingham. Ya niye yakından atıyorsun? Niye nasıl atayım buradan? Nasıl buradan nasıl atayım ya? Barajı geçirecek de sonra geri aşağı nasıl indireceğim ya? Doğru düzgün pozisyon al şerefsizin oğlu ya.
Aynen. Topu kaldırayım sonra şey yer çekimi normalken bir anda yer çekimini sıfıra çekeyim son saniye. Direkt top yere yapışsın. Salak mı ne ya? Salak mı ne bu ya? Oğlum uzaktan frikik veremiyor mu? Ben bir daha DLS oynamayacağım. Bitti.